Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün BTS'in küçük küçük animasyon hallerini izleyeceğiz. Başlayalım. Posterler var. Kız posterleri. Yani kızın ilk fotoğrafları işte. Poster neden dedim ki ben şimdi? Bunu galiba izlemiştim. Aa. Bunu izlemiştim. Çok güzel. İşte bizim BTS. Evlerinden arıyorlar. Evlerinden dediğim kızın evinde. Ay.
대신해줘 네가 못한 효도. 우리 콘서트 절대 없어 포도.
Oo.
I do it, I do it. 너 말없는 라따뚜이.
Şarkısı.
배가 아프다면 고소해. Do it.
İşte bizim BTS. Ay bulanık oldu. Hemen bulanıklığı giderip geliyorum. Şu an güzel gidiyor. Aa, burayı seviyorum. Bir dakika, sana geliyorum. Evet arkadaşlar. Kardeşim de yanıma geldi. Tamam. Bitmiş. Az kaldı. Aa, onlar da çıkartıyorlar. Ay çok tatlı yapmışlar.
BTS.
Evet.
Tamam.
Tamam. Dediğini anlamadım. İşte bitti. Bitti mi? Bir dakika.
Evet.
Evet. Arkadaşlar bugün de videomuzun sonuydu. Görüşürüz. İyi günler dileriz.